Merhabalar, ben Ataberk. Şimdi sizlere Minecraft Pocket Edition için Unbelievable Shaders modunu, yani inanılmaz Shaders paketini tanıtacağım. Shaders çoğunuzun bildiği üzere bir bilgisayar versiyonunda daha çok ünlü olan, Minecraft'ımızı böyle HD ışıklarını daha güzel yapan bir mod olarak biliniyor. Zaten öyle. İlk olarak modun nasıl kurulduğundan bahsedelim. Biraz uzun, yani karışık bir kurulumu var. Hemen bu programı açıyoruz, RAR. Yani Google Play Store'a RAR yazarak direkt indirebilirsiniz. RAR for Android diye yanlış hatırlamıyorsam. Direkt RAR yazınca çıkıyor. Zaten simgesinden de anlarsınız. Size açıklamada vereceğim zip dosyasını indiriyorsunuz. Ardından Shader diye bir klasör açıp onun içine atıyorsunuz. Ama bu işlemleri kesinlikle bu program içinden yapın. Shader diye bir klasör. Klasörün adı fark etmez tabii ki de. Buraya gördüğünüz gibi attım ben. Sonra üstüne basılı tutuyoruz. Ardından buraya çıkart diyoruz. İçindeki her şeyi dışarı çıkarttık. Ardından burada Minecraft Resource diye bir klasör var. Onun üstüne de basılı tutuyoruz. Panoya kopyala diyoruz ve geri gidiyoruz. Ardından Games klasörünü buluyoruz. Com.mojang'a girip şu yukarıdan hani bir seviye yukarı yazıyor ya. Oraya basılı tutuyoruz. Ardından yapıştır diyoruz. Minecraft Resource, yani onu ses dosyaları yanlış hatırlamıyorsam birkaç şeyler daha var. Evet, ses dosyaları buradan çalışmasını sağlıyoruz. Sonra Block Launcher'ımıza giriyoruz. Ardından yukarıdaki İngiliz anahtarına tıklayarak Launcher Options diyoruz. Texture Pack'i seçip Select diyoruz. Ardından Shader klasörünü buluyoruz. Burada. Bu zip uzantılı şeyi seçiyoruz. Çıkardığımız. Sonra geri gidiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi Texture Pack'imiz aktif oldu. Sadece girişi değişik. Normal Minecraft. Ama tabii bir de ışıklandırmalar değişik. Ardından Manage Mod Package Scripts'i seçip yukarıda Import seçtikten sonra Local Storage diyoruz. Ve Shader klasörüne tıklıyoruz. Burada şimdi size şunlardan bahsedeyim hızlıca. Parantez içindekiler size ne olduğundan bahsediyor. Örneğin şu important, bu önemli, kesinlikle kurmanız gerekiyor. Optional, isterseniz kurun, isterseniz kurmayın ama iyi olur. No lag, yani lag'ı önlüyor yanlış bilmiyorsam. Şimdi more particles mod. Bu TMI addon diyor. Burada too much items, too many items moduyla birlikte çalış yani o modun çalışmasını sağlıyor. Ondan daha sonra bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak biz modun kendisini kuralım. Bunu kuruyoruz. Import. Şunu da başta kuralım. Tek tek seçiyoruz. Shader.
Şimdi şu ikisi Dynamic Lights Mod. Birisi Fast Device, diğeri Slow Device. Eğer telefonunuz yavaşsa Slow Device kullanın. Yoksa Fast Device'ı kullanırsanız yavaş telefon kasar. Fast Device kullanacağım ben şu an şimdi. Import Local Storage diyoruz tekrar. Shaders Mod Script. Tekrar. No lag. Sound, bu da az önce klasörün çalışması için, seslerin çalışması için. Zoom, hemen az önce kurduğum modu isterseniz kurabilirsiniz. Yakınlaştırmanızı sağlıyor. Bu da bot modu. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama optional diyor. Evet, optional diyor. İsterseniz kurun, isterseniz kurmayın. Şimdi hemen S dosya yöneticisinden veya herhangi bir dosya yöneticisinden hemen shader klasörüne giriyoruz ve Too Many Items bunu kuruyoruz. Ben kurmuştum, yine kurmak istemiyorum. Sorun çıkmasın. Sonra Block Launcher'ımızı açıyoruz. Ve mükemmel Shaders modumuzun tadını çıkarıyoruz. Bu moda hastayım ya. Bilgisayarda kullanamazdım hiç. Bilgisayar acayip kasardı. Çok manyak bir mod. Yani Minecraft'ın tadına varmanızı sağlıyor bu mod. Baksanıza, gerçekten mükemmel bir mod. Şu açıktan bahsedeceğim sizlere bir de. Elimize torch aldığımızda etrafın ışıklanması için şöyle bir yazılım yazmışlar. Eğer yanlış anlamadıysam. Kafamızın üstüne torch duruyor gibi görülüyor. O yüzden kararma oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle etrafa da bakamıyoruz. İçinde torch var çünkü. Kafamızda torch duruyor. Öyle bir yazılım yapmışlar. Örneğin kırdığımız zaman gidiyor ama yürüdüğümüz zaman tekrar geliyor. Bu da karanlıkta elimize torch aldığımız zaman etrafı görebilmemizi sağlıyor. O yüzden torch koyabilmek için biraz yürüyüp öyle koymanız gerekiyor. Kusura bakmayın. Kastı biraz. Biraz yürüyüp öyle koymanız gerekiyor. Ne oluyor? Gerçekten çok kasıyor. Video çektiğim için kasıyor herhalde. Ha, şu şeyden dolayı kasıyor. Meşaleden dolayı kasıyor. Kafamda meşale dururken çok kasıyor ya. Evet. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler demeden önce şunu göstereceğim. Son anda durdum. 7, şuradaki 7'ye basarsanız zoom açılır. Yani yakından görebilmenizi sağlıyor. Görebilmenizi sağlıyor. Ardından M tek şey bildiğimiz Too Many Items hilesi. Bu da güzel bir mod. Evet, şimdi diyelim herkese iyi günler.